Evet arkadaşlar, bugün de size LG G3'ün oyun testini göstereceğim. Oyun testindeki performansını daha doğrusu. Şimdi ilk başlarken bakalım, şarjımız %49. Ciddi anlamda şarjı çabuk gidiyor oyun oynarken. Parlaklığımız da yarımda gördüğünüz gibi. Göstereceğim oyunlar öncelikle olarak Modern Combat 4. Oyunları kısa kısa göstereceğim arkadaşlar. Telefonumuzda yüksek çözünürlükteki oyunlarda ya da mesela nasıl diyeyim, hani Modern Combat 4 bu oyun gibi bazı FPS düşmeleri yaşanıyor arkadaşlar arada, ama herhangi bir şekilde tabii bu bir engel mi tartışılır ama ciddi şekilde 45 derecenin üzerine çıktığını söyleyebilirim. Yani 45.4 gibi, yani 45'in üzerine değerlere çıkıyor ısı ve ekrana dokunurken bile arkadaki işlemcisi de şurada, işlemcinin ısısını hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şu biraz da sesini açalım. Şu an FPS kaybı yok ama yan oynadığımdan dolayı birazcık zorlanıyorum nişan almakta. Bir de arkadaşlar Google Play'de mesela Need for Speed Most Wanted bu telefon üzerine kaldırılmadı diye gösteriyor. Neden böyle bir hata var bilmiyorum ama ben internetten indirdim, daha denemedim. İnternetten indirdim ama şu anda zaten size gösteren bütün oyunlar lisanslı oyunlar. Yani herhangi bir şekilde APK şeklinde değil. İnternetten orijinal şeyini indirip, setup'ını indirip burada lisansını aldım tekrar Google Play'den. Dediğim gibi arkadaşlar, şu anda herhangi bir şekilde FPS düşmesi yaşamadım ama daha önceki oynayışımda Modern Combat 5'i oynadım. Onu daha sonra göstereceğim inşallah. Onda yaşamıştım. Şimdi hemen diğer oyunumuza geçelim. Şöyle göstereyim. Diğer oyunumuz arkadaşlar ne olsun? Dead Trigger 2 olsun. Bildiğiniz gibi Dead Trigger 2 de yüksek çözünürlükte bir oyun. Ve birçok telefonda donmaya ve kasmaya sebep veriyor. Bakalım ilk genel ayarında hiç adam gibi oynamadım bile.
Nasıl olacağını göreceğiz şimdi. Şu açılırken şu kapıyı da örteyim. Bu arada bu oyunu ilk defa oynuyorum ya. Ben bundan birini oynuyordum. Hani hiçbir şekilde bilgim yok ikisi hakkında. Önceki telefonun birine ancak kaldırıyordu. <laughs> Ama telefon ne kadar net şu anda görüyorsunuz ve grafikleri ciddi anlamda sağlam bir oyun. Bir de bildiğiniz gibi YouTube'da şu anda internetten bir güncelleme geldi. Normalde galiba yayınlandı. Tam yayınlanıp yayınlanmadığına bir bilgim yok. 2K çözünürlüğündeki videoları da artık telefondan da 2K olarak izleyebiliyorsunuz. LG G3'te arkadaşlar. Ben onun güncellemesi atacaktım. Ben de hata verdi. Ancak şeyde YouTube'da gözüküyor yani 2K olarak bende bütün videolar 2K çözünürlüğündeki. Neyse. Şimdi de diğer başka bir oyuna geçelim. Çok çabuk sıkılıyorum. Neye geçelim mesela? Şu online oyundan daha sonra geçelim. Şimdi bakalım Most Wanted normalde kaldırmıyor deniyor arkadaşlar. Dediğim gibi internetten orijinal APK'sını, yani APK demeyeyim de daha doğrusu setup'ını bulup üzerine lisansını attım. Google Play'de lisansını tekrar aldı. Dediğim gibi sadece orijinal oyun göstermek istiyorum. Ben herhangi bir şekilde internet APK indirip GTA San Andreas gibi oyunları göstermek istemiyorum. Hani zaten indirime gelmediği sürece GTA San Andreas gibi oyunları almam 15 lira mı? Ne oyun fiyatı? Yani şu oyunu bile 2 liraya aldım. <laughs> Oo, böyle biraz zor olacak ama.
Şöyle devam ettirelim hemen. Bildiğiniz gibi Most Wanted'da çıkalı bayağı olmasına rağmen birçok telefonda hala sıkıntılar yapıyor ve hani bu telefonda bile uyum sorunu olduğu söyleniyor. Ancak şu ana kadar pek bir sıkıntısı yok. Şu anda mesela sol elimde işte yani kameranın oradan ısısını hafiften hissetmeye başladım. Yani telefon ısınsa bile ciddi anlamda hani iyi bir performansa sahip. Ancak işte sadece bu 2K ekranda olmasından dolayı bu ısınmayı yapıyor. Herhangi bir şekilde performans şu zannetmiyorum, hani ne bileyim bir Xperia Z2'den, Xperia Z2'de bildiğiniz gibi çok iyi bir telefon ama hani bence eşit şartlarda bir telefon, yani ikisi de eşit performansta bir telefon diye düşünüyorum. Tabii ki illa ki bu ısındığı zaman bir performans düşmesi oluyordur da yani çok etkilediğini görmedim. Neyse, başka bir oyuna geçelim. Çok hızlı geçiyorum da şu anda bulunduğum ortam uygun değil, yani müsait değil. O yüzden hızlı hızlı anlatıyorum. İnşallah daha sonra uzun bir şekilde çekeceğim. Başka bakalım ne vardı? Kaç oyun anlattık? 1, 2, 3. Bir de ne olsun? Klasik. Şöyle tutayım. Minion Rush. Evet, şu anda ısınmaya başladı arkası. Bundan sonra video olarak şey düşünüyorum arkadaşlar. Kamera testi, normal performans testi. Bir de genel anlatım, hani detaylı anlatım olarak. Ne bu şimdi? <laughs> Arkadaşlar şurada bir kasma mevcut. Gördüğünüz gibi Modern Combat 4'te kasmıyor. Dead Trigger'da kasmıyor ama şu Minion Rush'ta ben optimizasyon sorunu olduğunu düşünüyorum. Orada nedense bir kasma var. Ve birçok telefonda kasma oluyor yani bu oyunda. Çok ilginç. Bence geliştiricilerin bir hatası var yani. Ama oyunda herhangi bir sıkıntı yok yani. O açılırken nedense bir sıkıntı yapıyor bu oyun. Ya belki de telefonla ilgilidir, hani telefona optimize edilmemiştir ama zannetmiyorum yani.
Neyse arkadaşlar, Mini Rush'ta böyle. Genel olarak söyleyecek olursak telefonumuz Qualcomm Snapdragon 801 AC 2.46 GHz'lik bir işlemciyle gayet başarılı, 4 çekirdekte. 3 GB RAM mevcut dediğim gibi benim elimdeki cihazın. Gayet iyi ama bazı mesela GTA San Andreas'ta full çözünürlükte falan laglar, yani gecikmeler olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru olup olmadığını bilmiyorum. İnşallah ondan sonra deneyeceğim. %41 şarjımız kalmış. Başlarken kaçtı hatırlamıyorum şu anda. Diyeceklerim bu kadar. İnşallah daha sonra geniş bir hem detaylı anlatımını yapacağım. Hem de oyun tanıtımını yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.